Girsek mi ya?
Ben bilemedim.
Ya ikna et dedik, yanlış anladı bu yine.
Çok sıcak ya.
Ne oldu Ali? Ne yaptın?
İkna yoluyla hallettim şefim. Belge teslimatı için bizimle işbirliği yapacak.
Tamam.
İşin içinde tarihi bir hançer de var, Kanuni'ye ait. Suçüstü yapacağız. Kısacası yarın akşam Civan Bey bizimle.
Tamam, çok güzel. Ne oluyor? Sorun ne?
Şefim, oyundan yeni bir mesaj geldi Kadir'den.
Tamam, ne diyor?
Buluşmaya yarın sabah almışlar bir otele.
Tamam. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Melih, sen otelin kamera sistemini bir hackle.
Tamam şef.
Tamam. Ali, bize personel kıyafetlerinden lazım.
Hazır say.
Hala, housekeeping'sin. Gözünü Herzog'dan ayırma. En ufak şüpheli durumda hemen bize haber. Tamam. Melek, hadi nerede kaldı krokiler?
Geldim, geldim.
Şunları şöyle katlamayın diyorum ya bu sefer.
Aa bu adam, bu yan teknedeki adam elmasçı.
Dur tahmin edeyim. Sen gene acıktın ve Melih sana kıyamadı. Ha?
Sağ olsun iyi bir insan kendisi. Evet, kıyamadı çıktım. Ne oldu, ne yapıyorsunuz şimdi?
Seni hiç ilgilendirmez. Aslında ilgilendirir. Sen Herzog'un elmaslarını çalmak için o gün yan teknedeydin değil mi? İtiraf et. Ben bunun bir tesadüf olmayacağını biliyorum zaten.
Kanıt, kanıtın var mı? İftira atmaktan başka bir şey yap bana. Kanıtını göster.
Seni hapse tıkacak kadar kanıtım var ama, değil mi?
Gerçekten atacak mısın beni hapse?
Sana aksini düşündüren şey ne oldu?
Yani bilmiyorum. Belki bir ortak nokta buluruz.
Yani bir suçluyla ortak bir nokta bilmiyorum. Neden böyle bir şey bulmaya çalışayım ki? Ayrıca ben üzerime düşeni yaptım, sözümü tuttum. Bana darptan yatmayacaksın. Yani cezam birkaç yıl azaldı. Bence teşekkür et.
İnsafsızsın.
Hı hı. Melih, bir kere daha bu maviş odasından çıkarsa seni kitlerim.
Melih teşekkürler.
Niye hala maviş diyor? Elbisesinden değil mi?
Ne alakası var, ne alakası var? Kadının adı Mavi, Ece Mavi Yılmaz.
Deli deli yapma kendini, hayırdır ya?
Hadi ne durumdayız? Hadi Ali.
Takıyorum şefim. Oğlum dur lan, döverim ha.
Mikrofon hazır şefim.
Kameralar.
Hazır şefim.
İyi. Tamam hadi planın üzerinden son bir kez geçiyoruz. Melek, sen resepsiyondasın. Hala sen temizlik görevlisisin. Koridor sana emanet. Ali, sen odanın banyosunda kalacaksın. Adam içeri girdiği zaman...
Ensesinden ıttıracağım.
Melih,
Benim yerim belli şefim. Dış kapının şişko mandalı olarak minibüsteyim.
sen sahada değilsin diye görevini bak çok hafife alıyorsun. Bütün koordinasyonumuz sana emanet. O yüzden kendine gel. Sana gelince en ufak bir yanlışında neler olacağını söylememe gerek var mı? Ha? Güzel. Tamam. Hadi herkes görev yerlerine. Ben de şu kahvaltı işini halledip size yetişeceğim inşallah.
Herzog ne lan? Otur. Sit lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.